Merhabalar, Şekerpare'den Nefis Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim yıllardır uyguladığım ve çok iyi sonuç aldığım profiterol tarifini vermek istiyorum. Profiterol tarifini verirken de bütün püf noktalarıyla sizler için anlatmaya çalışacağım. İyi seyirler diliyorum. Buyurun hemen yapımına geçelim. Öncelikle tatlımızın hamurunu hazırlamakla başlayalım. Ben tam ölçü yaptım. Dilerseniz verdiğim ölçünün yarısını yapabilirsiniz. iki yüz elli gram tereyağı veya margarini tencereye alıyoruz. Üzerine iki su bardağı su ekleyip yağ eriyip kaynayana kadar bekliyoruz. Kaynadıktan hemen sonra iki su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Bu aşamada biraz hızlı olmamız gerek. E, yoksa un topak topak olabilir. Hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Hamurumuz yavaş yavaş toparlanıyor. Biraz daha karıştırıyoruz ve ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuz tamamen soğudu. beş adet yumurtayı teker teker ekliyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli bir püf noktası. Bir tane ekledim. Onu iyice hamura yedirdikten sonra ikincisini ekledim. Ben toplamda beş adet yumurta kullandım. Benim kullandığım yumurtalar, e, büyük boydu. O yüzden beş adet kullandım. Eğer küçük boy yumurta kullanıyorsanız, e, altı adet kullanmanızı tavsiye ediyorum. Son yumurtamızı da ekliyoruz ve hamura yediriyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, profiterol hamurunun güzel kabarması ve güzel pişmesi için yumurtaları tek tek hamura yedirmemiz çok önemli. Gördüğünüz gibi böyle yapışkan bir kıvamda hamur elde ettik.
Hazırladığımız hamurumuzu krema sıkma torbasına dolduruyoruz. Dilerseniz tatlı kaşığıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Ve yeteri kadar büyüklükte ve aralıklarla hamurumuzu sıkıyoruz. Hamuru büyük ve birbirine çok yakın sıkmamaya özen gösterelim. Çok büyük sıktığımızda, e, içi pişmeyebilir. O yüzden, e, bu gösterdiğim kadar sıkmanız yeterli olacaktır. Parmağımızı hafifçe suyla ıslatarak hamurun üzerini düzeltiyoruz ve önceden ısıttığımız yüz seksen beş derece fırında, e, yaklaşık elli dakika kadar pişiriyoruz. Benim fırınımda bu sürede pişti. E, hızlı pişirmemeye özen gösterelim. Ağır ağır, e, iyice içini çeke çeke pişmesi lazım. Baktınız hızlı bir şekilde kızarmaya başlarsa hemen fırının ayarını biraz düşürmenizi tavsiye ediyorum. Tatlımızın kreması için bir su bardağının yarısına nişasta, yarısına da un dolduruyoruz. Bir su bardağı da toz şeker ekleyip önce çırpma teliyle karıştırıyoruz. Daha sonra bir litre sütünü ekliyoruz. Sütünü de ekledikten sonra sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra daha da lezzetlenmesi ve un kokusunun çıkması için iki üç dakika daha kısık ateşte dipten dipten karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Bu krema da benim sürekli yaptığım bir krema tarifi arkadaşlar. E, pastalarımda da bu kremayı kullanıyorum. Gerçekten çok lezzetli, dondurma, e, lezzetinde bir krema. Kremamız kaynadı. Gördüğünüz gibi kıvama geldi. Bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyoruz. Bir paket vanilya ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Tereyağı tamamen eridikten sonra bir poşet toz krem şanti ilave ediyoruz ve mikserle, e, bir iki dakika kadar çırpıyoruz.
Kremamız artık hazır. Soğumaya bırakıyoruz. Ee, soğuma esnasında ara ara da çırpma teliyle karıştırırsanız veya üzerine bir streç filmle tamamen kapatırsanız kabuk tutmasını engellemiş olursunuz. Hamurumuz da çok güzel bir şekilde pişti ve kabardı. Tamamen soğuduktan sonra ortadan ikiye ayırıyoruz. Sizlere hamurun içini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tamamen pişti. Hazırladığımız kremamızı yine sıkma torbasına doldurup sıkıyoruz. Profiterolümüz servise hazır. Yine üzerine ev yapımı harika tam kıvamında çikolata sosumuzu döküyoruz. Çikolata sosunun tarifini de bir önceki videoda izleyebilirsiniz. Açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Gerçekten hazır paketli çikolata soslarından çok daha lezzetli. Profiterolün yumuşamaması için çikolata sosunu servis esnasında dökmenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.